Merhaba, iyi günler. Ben KOBİ Danışmanı Ercan Adak. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda yatırım teşvik belgesine, yani yatırım teşvik sistemine değineceğiz. Yatırım teşvik sistemi nedir? Yatırım teşvik belgesi nedir? Bu konu üzerinde bir anlatım yapmaya çalışacağız. Yatırım teşvik belgesi aslında yatırım teşvik sistemi de diyebiliriz buna. Bu bir destek sistemidir. Bu destek sisteminde almış olduğumuz bu belgeyle yaptığımız yatırımla ilgili Sanayi Bakanlığı'nın sağlamış olduğu bir destekten yararlanıyoruz. Türkiye'de yatırım yapacak gerçek ve tüzel kişilere, işletmelere devlet tarafından sağlanan desteklerden yararlanabilmeleri için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından sağlanan bir destektir değerli arkadaşlar bu teşvik belgesi. Genel amacı işte ülkemizdeki yabancı ve yerli yatırımları arttırmak, bölgesel kalkınmayı sağlamak, istihdamı desteklemek, yine gayri safi milli hasılanın artışını sağlayacak yatırımları teşvik etmek, işte teknolojik dönüşümü, yeşil dönüşümü teşvik etmek, cari açığı azaltacak yatırımları önceliklendirmek. Yani burada genel olarak ülkenin ekonomik büyümesine katkı sağlayacak yatırımlar desteklenmektedir. Burada tabii yatırım gruplarının geneli destek kapsamında ama yararlanabileceği destek unsurları değişkenlik göstermektedir. Şimdi teşvik belgesiyle biz hangi desteklerden yararlanabiliriz ona değinelim. Yatırım teşvik belgesi kapsamında alabileceğimiz destek unsurları değerli arkadaşlar. Birincisi KDV istisnası. Yatırım kurumumuzla ilgili alabileceğimiz makine teçhizatlardan dolayı sağlamış olduğumuz bir muafiyettir. Yine gümrük vergisi muafiyeti yurt dışından tedarik edeceğimiz makinalarla ilgili alabileceğimiz bir destektir. İşte vergi indirimi yaptığımız yatırımın belli bir katkı oranına göre gelir veya kurumlar vergisinden indirebileceğimiz bir destektir. Faiz ve kar payı yatırımımızla ilgili yine yararlanabileceğimiz bir banka kredisi aslında bu. Onunla ilgili bize faiz ve kredi desteği. Tabii burada yatırımın türüne göre oransal olarak yararlanabiliyoruz. Yatırımın tamamı için bu kredi kullanmak mümkün değil. Yine yatırım yeri tahsisi. Yatırım yeri tahsisi işte Çevre Şehircilik Bakanlığı veya OSB'ler tarafından yapılan yer tahsisleri için yararlanabileceğimiz bir destek kalemi. Sigorta primi işveren hissesi desteği çalışanlardan dolayı sağlamış olduğumuz bir destek. Yine sigorta primi desteği sadece 6. bölgede uygulanan bir destek. Burada çalışanlardan dolayı yine sağlamış olduğumuz bir destek. Makina desteği ise bu genelde %25 oranında makina bedeli üzerinden sağlanan bir destek. Tabii değerli arkadaşlar, bunlar genel destek unsurları. Yani tüm teşvik belgelerinin tamamında yararlanma ihtimalimiz olan destekler. Almış olduğumuz teşvik belgesinin niteliğine, kapsamına göre alabileceğimiz destek unsurları değişebilmektedir. Yani bazılarında sadece KDV istisnası ve gümrük muafiyetini alırken bazısında bütün kalemlerden yararlanma durumumuz olabilir. Bu da tamamen yatırım konumuzun niteliğiyle ilgili değerli arkadaşlar. Genel olarak tabii teşvik belgesini hem mevcut yatırımımızı işte geliştirmek veya modernize etmek için yararlanabileceğimiz gibi komple yeni bir yatırım için de bu teşvik belgesinden yararlanabilmekteyiz. Yatırım teşvik sistemini genel olarak inceleyecek olursak iki temel kategoriye ayrılıyor. Birinci kategori Türkiye Yüzyılı Kalkınma Hamlesi. İkinci kategorimiz sektörel ve bölgesel teşvik sistemi değerli arkadaşlar. Sektörel ve bölgesel teşvik sistemi aslında bizim eski teşvik sisteminin genel olarak içinde barındıran bir sistem. Biliyorsunuz 2025 Mayıs ayı itibariyle teşvik sisteminde değişiklikler oldu. Bununla kaynaklı zaten bu içeriği sizler için oluşturdum. Türkiye Yüzyılı Kalkınma Hamlesi'nde ise yine 3 temel kategori var. Burada teknoloji hamlesi, yerel kalkınma hamlesi ve stratejik hamle olarak yer almaktadır. Burada yatırımımızın işte karakteristik özelliklerine göre Türkiye Yüzyılı Kalkınma Hamlesi'ni önce inceleyecek olursak, birincisi teknoloji hamlesi. Bu teknoloji hamlesi kapsamında belli kriterleri sağlayan orta ve yüksek teknolojili ürün grupları desteklenmekte. Tabii bakanlık ve ilgili birimleri tarafından oluşturulan öncelikli ürün listeleri burada var. Bu öncelikli ürün listelerine göre bu alandaki teşvik belgesinden yararlanabiliyoruz. Yine yerel kalkınma hamlesi ise işte il bazında yararlanabileceğimiz potansiyel destekleri içinde barındırmaktadır. Genel olarak bunlar işte entegre hayvancılık, entegre gıda işleme tesisi, katma değerli imalat yatırımları gibi kalemler bu destek kapsamında incelenmektedir, desteklenmektedir. Stratejik hamle başlığında ise katma değeri yüksek, arz güvenliğini sağlayacak, dışa bağımlılığını azaltacak ve Ar-Ge içeriği yüksek yatırımlar desteklenecek. Burada ileri teknoloji makina, yeni nesil mobilite yani ulaşım araçları, işte ilaç etken maddeleri, yarı iletken üretimi gibi belli kriterleri sağlayan yatırımlar stratejik hamle yatırım teşvik belgesinden yararlanabilecektir. Sektörel ve bölgesel teşvik sisteminde ise öncelikli yatırımlar kapsamında işte yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm, orta yüksek teknoloji ürün üretimi, madencilik yatırımları, lisanssız elektrik üretimi gibi faktör unsurlar için bu yatırımdan yararlanabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, bu öncelikli yatırımlarla teknolojik hamle ve stratejik hamle burada bazı unsurlar birbiriyle aynı gibi görünüyor ama burada değişken temel unsurlardan biri yani yatırımımızın aslında sabit yatırım maliyetiyle ilgili bir durum. Hani yatırım yaptığımız asgari yatırım ya da azami yatırıma göre bu başlıklardan yararlanma durumumuz değişebiliyor. Hedef yatırımlarda ise sektörel nitelikleri kapsayan işte bu kapsamda genel olarak imalat sektörlerinin geneli, hizmet sektörleri, seracılık, entegre hayvancılık, enerji, madencilik yatırımları olarak bu destekten yararlanabilmekteyiz değerli arkadaşlar. Hani sistematik genel olarak bu şekilde işlemekte. Bu hangi konuda yatırım yaparsak yapalım, bununla ilgili önce bir yatırım teşvik belgesi almamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, tabii yatırım teşvik belgesi ile ilgili önemli faktörlerden bir tanesi de bölgelerin gelişmişlik düzeyi. Şu an ekranda gördüğünüz Türkiye haritası bölgelerin gelişmişlik düzeyini göstermekte. Kırmızı yani birinci bölge olarak ifade edilen yerler en gelişmiş bölgelerken koyu maviyle gösterilen yerler 6. bölge ve bunlar gelişmişlik düzeyi en az olan iller arasındadır. Buna göre işte yararlanabileceğimiz teşvik kalemleri de değişiyor. Hani KDV istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, yer tahsisi, sigorta primi teşviği. Teşvikler en fazla 6. bölge, en az 1. bölgeye sağlanmaktadır değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Genel olarak teşvik belgesiyle ilgili bir bilgilendirme yapmaya çalıştık. Tabii değerli arkadaşlar, biz yatırımlarla ilgili genel olarak yatırım fizibilitesi, işte hibe teşvik programları ile ilgili hizmetler vermekteyiz. İhtiyacı olan yatırımcılarımız, girişimcilerimiz bu konularla ilgili bizle iletişime geçebilirler. Yapacağınız tüm yatırımlar veya yapacağınız yeni yatırımlarınız için şimdiden başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın.